Artık yaşadım hazan mevsimi, dökülmüşüm beni böyle kabul et. Etten kemiktenim, çınar değilim, bükülmüşüm beni böyle kabul et. Etten kemiktenim, çınar değilim, bükülmüşüm beni böyle kabul et. Sürura huzura, keyfe neşeye, uzağım dünyaya dair her şeye. Durgun gönlümdeki izbe köşeye çekilmişim beni böyle kabul et.
Gönlümde yeni bir heyecan tomurcuklandı. İsmi henüz konulmamış. Rengi güzel, kokusu sineme sinmemiş. Koklamaya kıyamadığım, fakat sevmek, sevilmek istediğim nadide bir çiçek. Uzak ülkelerin yakın kadını, biricik sevgilim. Ruhumun özüne yedi iklim sırdaşım. Dengin olmasam da denkliğime denk olanım. Bir sana tutkun, bir sana tutsağım. Anlasana sevgilim, bir sana aşığım. Fikrimce yüzün, usta bir ressamın en kıymetli portresi. Gözlerin gölgesinde fırtınayı saklayan gökyüzü. Melankolik bulutları içine hapseden dipsiz bir kuyu bakışları. Sevdana aşinayken yıldızlara el uzatma biricik sevgilim. Senden âlâ gökyüzü, senden âlâ yıldız yok. Yalancı fırtınalara sakın kapılma. Ne gün batımı ne gün doğusu tan kızıllığında. Yüreğimi yüreğine savuran senden âlâ kasırga yok. Kuşkulu bir ay doğdu sevdamızın üstüne. Sevdamızdan kuşkulu bir ay. Şavkı tedirgin ediyor. Tanrı'nın sunağı bile ürpertici. Kader seni bana esirgesin. Aldanma yalancı baharlara. Ne olur solup gitme. Ey tomurcuk çiçeğim, düşme bilmediğin yollara. O yollar ki dönüşü olmayan, sevenlerin sürgün edildiği en acımasız yollar.
Gitme. En muazzam çanlar, en muazzam ezgiler aşkına, en muazzam ilahi besteler adına gitme. İsa'nın lisanı, Musa'nın asası aşkına, kızıl deniz gibi kalbimi ikiye bölme. Nuh'un gemisi, İbrahim'in bereketi adına, Yakup'un gözleri, Meryem'in iffeti adına gitme. Bildiğim, bilmediğim inançlar adına, inancım gereği inanmadığım tanrıları sayma. Şehadet ederim ki bir olan Allah'tan başka ilah yoktur. Dinim, şüphe duymadığım imanım aşkına, en sevdiğim kutsal kitap adına gitme, gitme, gitme. Sana şiir yazmak, duygularımı cümlelerle anlatmak istemiyorum. Ki sen de bilirsin, kasvetli bir şairim ben. Sen deyince hüzün kuşanır kalemim. Senden başka sığınacak mabedim yok, yazacak şiirim yok. Farkında mısın sevgilim? Seni seven adam hece hece ölüyor. Farkında mısın? Aşkı Züleyha'dan öğrenmiyorum ki sen de Yusuf'un kuyusunda değilsin. Seni kör düğüm gibi seviyorum ya Ayşe diyen son peygamberden öğrendim. Sevmeyi ise senden. Özgürlük sanıp yılkı atlar gibi özgürce peşin sıra koşuyorum. Asırlar, yıllar ve mevsimler geçerken yüreğim göçebe bir yörük dağlarda gezer. Yurdu gökyüzü olan bir yörük. Saçlarımın telleri kirmen tarağında zamana dolanmış ince bir kader. Başıboş bir maralım şimdi. Sen de İsmail'in kaderi gibi kurban sayma. Himayene alsana beni. Eli kolu olmayan gecelerde yedi veren güllerimin üstüne kızıl karlar yağdı. Yüreğim karanlığın ortasında hezimete uğradı. Viran oldu gönül mülküm. Oysa hiç hakimane, adilane değildi bu bozgun. Mazlumun sahibi haktı ya, tomurcuk çiçeğim, sen başını dik tut. Herkesin eğrisi de doğrusu da kendine.
Paslanmış sürgülerin sesi yankılanıyor kulaklarımda. Suratıma kapanan sürgülü kapılar. Aşkın darındayım, üçler adına, beşler adına. Asırlar sonra derin uykulardan uyanan yediler, kırklar adına. Pir kapısında pişen köz aşkına sen de kül olup gitme, gitme, gitme. Yüreğimde tomurcuklanıp ellerimde can bulan gönül çiçeğim. Ahde vefa bu muydu? Bu muydu kavlimiz? Aşka niyet edip kan çiçekleri açtırmak niye? Yabancı baharlara meyledip de gidişinde kalbimin baharını soldurma. Soldurma Allah aşkına. Soldurma Allah aşkına. Allah aşkına.
Böyleymiş ömrümün en son bölümü. Yaşamayan nereden bilsin ölümü? İstediğin yere savur külümü. Yakılmışım beni böyle.